Müdürüm, bir talebe velisi sizinle görüşmek istiyormuş.
Sağ ol İzzet Efendi. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Kimin velisiydiniz?
Nida Eren.
Ha tamam. Şu bizim yatılı öğrencilerden. Çok sessiz sakin bir öğrencidir.
Müdür bey, galiba siz isimleri karıştırıyorsunuz. Benim oğlum okulumuza çok zarar veren Nida.
Zarar mı? Ne zararı?
Okulun pencerelerini kıran, kilitlerini bozan, kaloriferini patlatan, şimdi de
Siz neden bahsediyorsunuz?
oğlumdan müdür bey. İnanın çok mahcubum. Ama benim oğlum böyle değildi. Nasıl oldu da... Ama verdiği zararların hesabını hep gönderdim. Oğluma gönderdim. Oğlum da size vermiş. Şimdikini de gönderecektim. Çok para olduğundan kendim getireyim dedim. Ne olur ne olmaz. Bu sefer kırdı, beni çökertti. Ama olsun. Yeter ki okusun. Ona malım, mülküm feda olsun.
Dediklerinizden bir şey anlamış değilim hala.
Nasıl anlamazsınız müdürüm? Benim oğlum okulun koskoca penasını kırmış.
Pena mı?
Ya pena. Evet pena. Dediler çok pahalı bir şeydir. Ben de elimde kalan son tarlayı sattım geldim. Başka da çıkarım yoktu müdür bey. İşte müdür bey. İnşallah bu para yeter. Yoksa hiçbir şeyim kalmadı. Yoksa yetmez mi? Bu kadar pahalı mı bu meret?
Siz pena gördünüz mü hiç?
Yok, görmedim.
Kızım gelir misiniz buraya?
Buyurun, sizi misafir odamıza alalım. Az sonra yine görüşelim.
Buyurun müdürüm.
Kızım, velimizi misafir odamıza alır mısın? Kendisine çay söyleyin.
Tamam efendim.
Gelmişken oğlumu da görseydim müdürüm. Kaç aydır görmedim onu.
Hı hı.
Bütün derdim onun okuması müdür bey. Ben cahilim, okuma yazma bilmem. Ama cahillik nedir pek iyi bilirim.
Siz veli odamızda oturun. Oğlunuzu birazdan yanınıza göndereceğim.
Sağ ol müdürüm. Ha, müdürüm, oğluma kızmayın. Aslında pek iyi çocuktur o. Kafalıdır.
Hı hı. Kızım,
Buyurun müdürüm.
bana Nida Eren'i çağırın. Hemen odama gelsin. Ayrıca bir pena getirin.
Peki efendim.
Affet.
Beni çağırmışsınız müdür bey.
Gel gel, yaklaş. Ne demek istediğimi anladın mı?
Efendim?
Bu ne?
Pena müdürüm.
Aferin, bildin. Peki ne işe yarar bu?
Gitar falan çalınır müdürüm.
Aferin, bunu da bildin. Tahminen kaç paradır bu? Evet, söyle bakalım. Kaç paradır bu? Niye sustun? Ben söyleyeyim sana. En fazla 1 lira. Peki elimde kaç para var? Tam 2000 lira. Şimdi anladın mı ne demek istediğimi?
Babam mı geldi müdürüm?
Utanmadın değil mi? Yalan söylemeye utanmadın değil mi? Demek okulun penceresini kırdın. Kazanını patlattın. Kapılarını kırdın. Kütüphanesini yaktın. Penasını kırdın. Ve o baban da sana sadece okuyasın diye kızmadı. Verdirdiğin zararları gık demeden ödedi. Her şeyini sattı ödedi. Yeter ki oğlum okusun. Sen ne çocuksun be. Ne yalancısın. Adam seni okutmak için hayaller kursun. Bilmediği pena için ta buralara kadar gelsin. Tarlasını satıp parasını getirsin. Niye? Söyle niye? Oğlum okusun, benim gibi cahil kalmasın diye. Ama oğlu cahilin cahili. Babasının bu fedakarlığını görmeyecek kadar kör. Onun dualarını duymayacak kadar sağır. Okumak sadece bilgi toplamak zannediyorsan yanılıyorsun evlat. Okumak yalan söylememektir. Gerçeği aramak, gerçekle yaşamaktır. Gerçeğe yalan karıştırmamaktır. Okumak insanları sevmektir. Okumak Allah'ı sevmek, her an onun görüp gözettiğini bilmektir. İnançlı olmaktır okumak. İyiliğin kadrini bilmektir. Sen burada okuduğunu sanıyorsan yanılıyorsun oğlum. Yanılıyorsun. Sen git önce okumanın ne demek olduğunu babandan öğren. Al bunları ona ver. Hiçbir şeyden haberi yok. Git ona kendin anlat. Eğer o affederse biz de affederiz. Anladın mı beni? Yoksa okulumuzda yeri yok senin gibi öğrencilerin. Hadi durma, hadi git.